Ve kaldığımız yerden devam edelim. Son birkaç dakikamız kaldı. Doruk, biraz hızlandıralım.
Tamam.
Tebrik ediyorum seni. Çok keyifli bir röportaja imza attın milli arada. Domenico Tedesco Fenerbahçe'ye geldiğinden beri ilk özel röportajını maç yayınları dışında sana verdi.
Evet, yani ben de çok mutlu oldum. Röportajda da teşekkür ettim hem kendisine hem kulübe. Ya bir kez daha onlara da teşekkürler.
Tesbih çekiyor mu şu anda?
Tesbih hediyesi de çok konuşuldu. Ben çok beklemiyordum bunun çok fazla gündeme geleceğini. Ya benim içimden gelen bir durumdu hediye ama ilerleyen dönemde de daha farklı işler olabilir o tespihle alakalı. Burada top artık kulüpte.
Ne gibi? Vay.
Onu ben bilemiyorum ama yani bir paylaşım gibi bir şey olursa belki olabilir, bilmiyorum. Bir sürpriz olur.
Güzel.
Ya
Çünkü son dönemde hem Fatih Sultan Mehmet'e benzemesiyle çok inanılmaz editler yapılıyor sosyal medyada.
Evet.
Belki bu tespihle alakalı da bir şey olabilir. Çünkü çok sevdi. Güzel de bir kehribar tespih.
Sonrasında kullandı mı hiç?
İşte sonrasında kullandı.
Gördün mü?
Onu izleyicilerimize aktaramadık. Canımız sağ olsun. O yüzden bekliyorum bir fotoğrafta.
Olsun, problem yok. Keyifliydi.
şöyle bir şansı var. Fenerbahçe'nin biraz olumsuz geçtiği bir dönem olsaydı hoca ya sabır çeksin diye mi ver derlerdi ama şu an güzel bir dönemden geçiyor.
Evet, şu an yanlış anlaşılmadı. Allah'tan yanlış anlaşılmadı.
Evet.
Yok canım,
Güzel bir hediye diye.
Hediye sonuçta.
hediyenin yanlışı olmaz ya.
Evet.
Keyifliydi ya. Ben izlerken açıkçası çok keyif aldım. Çok da önemli bir işti. Fenerbahçe'de iletişim ekibine de ayrıca teşekkürlerimizi sunalım.
Evet, teşekkürler.
Fenerbahçe'de sakat, eksik, cezalı nedir durumlar?
Şimdi Çaykur Rizespor maçı var.
Deplasmanda.
Deplasmanda. Çok kritik. Fenerbahçe'nin son dönemde oynadığı deplasmanlarda, Rize'deki maçlarda yani zaman zaman kolay geçse de zaman zaman zorlandığını görüyoruz. Hele ki İsmail Kartal döneminde bir çamurlu maç var. Onu kimse unutamaz.
Serdar Dursun'un çamurun içinden kayarak attığı.
Serdar Dursun, işte İrfan Can'ın da orada rahatsızlığı olmuştu gibi gibi zor bir deplasman. Ligde cezalı futbolcusu yok Fenerbahçe'nin. Kerem Aktürkoğlu'nun durumu belirsiz yalnızca. Milli takımdan dolayı çok ufak bir ağrısı var. Onu artık ilerleyen günlerde konuşacağız Kerem Aktürkoğlu konusunu. Duran gitgide iyileşiyor. Aldığı dakikalar artacaktır. Tedesco ile bizim röportajımızdan sonra bir de basın mensuplarıyla sohbet toplantısı oldu. Orada da Duran'a çok güvendiğini söyledi.
Ama şey şaşırdım. Yani bundan sonra 50-55 dakika oynayacak. Sonrasında artacak. Ben dönmesini bekliyordum açıkçası.
Evet, hala kademeli düşünüyor.
Yani fizik fit olarak dönmesini bekliyordum.
Yani şöyle 50-55'ten ben şunu da anladım. Bunu geçen programda da konuşmuştuk. Belki 11'de başlayacak ve 50-55 dakika oynayacak.
Yani bilmiyorum.
Ha, o da olabilir.
Merak ediyorum ama Fenerbahçe önemli katkı sağlar.
Benim anladığım şöyle bir fark var. Duran'la hoca %100 aynı düşünmüyor. Duran diyor ki ben hazırım. Benim anladığım. Hoca diyor ki ben seni yavaş yavaş sokacağım diyor.
Hoca gerçekten gün gün izliyor durumunu. O yüzden dakikayı da direkt 90 olarak vermiyor. Orada da temkinli davranıyor.
Konudan bağımsız Tedesco şu an haklı.
Haklı yani, kazanıyorsa haklı.
Yani bitti.
Bence riske gerek yok.
Yani o top geçiyor mu çizgiyi? Yani hep onu konuşuyoruz.
Evet.
Mağlubiyeti yok Tedesco'nun.
Dinamo Zagreb Avrupa Ligi ama ligde firesi yok,
Evet. Pardon, evet.
Ama o hocaya
Ligde presi
firesi yok.
yazmaz ya.
yok.
Orada çok ciddi bir kaos vardı yani.
O artık o değişik bir dönemdi Fenerbahçe adına.
Saadettin Saran da diyor ya, ben baktım bu takıma fark yer dedim diyor.
Evet.
Evet, durum
Tesislere ilk gittiği zamandı. Afrika Kupası'nda gidecek oyuncuları konuşmuştuk. Nene ve En-Nesyri ikisinin olmayacağı bir süreç olacak Fenerbahçe'de.
En-Nesyri.
Transfer konusuna geçelim. Çok kısa senden şey rica ederim.
Hı hı.
Transferde nasıl bir yol haritası çizecek Fenerbahçe?
Transferde şu an için her zaman olduğu gibi isim vermekten kaçınıyorum. Profil üzerinden gidiyor Fenerbahçe Spor Kulübü. Orta sahada İsmail ve Edson Alvarez'in üstüne çok yük biniyor. Fred eskisi gibi değil. İşte Szymański'yi de konuşacağız.
Sanki biraz toparlanma var gibi.
Szymański'nin de milli takımda bir sakatlığı oldu. Onun da tam net durumu belli değil. Oynayacak mı, oynamayacak mı? Ki oynasa bile Tedesco çok uğraştı. Sağ kanatta da görev verdi. 10 numarada da görev verdi. Zaman zaman merkeze geldiği de oldu. Dolayısıyla Szymański konusunda bir belirsizlik var. İşte Fred eskisi gibi değil dedik. Orada bir ekleme olabilir.
Önümüzdeki haftaya saklaman gerekecek. Çünkü süremiz sona erdi.
Süre bitti. Tamam.
Sürekli uyarı yiyorum şu anda.
Geçen hafta da Beşiktaş'ı çok konuşamamıştık. Oluyor zaman zaman böyle.
Oluyor.
Oluyor yani.
Kerem Pamuk, Mustafa Korkusuz, Doruk Tecimer, Cankat Koç teşekkür ediyoruz. Rejideki arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Dün Montella'ya sorulan sorulardan biri. Şimdi Hüseyin Bey de yazmış. Ahmet Kutucu konusu çok konuşuluyor. Dün Montella'ya da bu soruldu. Hürriyet'ten verelim. Kimseyi memnun etmek için karar almıyorum. Hüseyin Bey diyor ki 51 dakika oynayan bir oyuncuyu niye çağırdı diyor. Ne demiş Vincenzo Montella? Ben kimseyi memnun etmek için karar almıyorum. A milli takımın geleceğini düşünerek karar alıyorum. Açıkçası ceza sınırındaki oyuncuları sahaya sürmeden korumak daha mantıklı. Ahmet Kutucu inandığımız, bizimle çalışmış, istediklerimizi bilen bir oyuncu. Aral Şimşir'in sakatlanması ve Kerem'in yokluğunda onu tercih ettik diyor. Hatta İstanbul'da olduğu için, yakın olduğu için de Ahmet Kutucu tercihini yaptık diyor.
Şimdi bak, biz bu tartışmaları hep göreceğiz. Levent'i niye almadın, Recep'i niye almadın, Muhammed'i niye almadın diye.
Mesela Beşiktaşlar da diyor ki Cengiz de İstanbul'da, daha o da yakın diyor. Mesela niye Cengiz'i çağırmadın da Ahmet Kutucu'yu çağırdın diyor.
Bu bir tartışma noktası. Bu tartışma, hiç bunu isim üzerinden, kulüp üzerinden yürüyerek ben de derim ki Samsunspor ne olacak ki bir uçakla hemen gelecek yani. Ne olacak Samsun'dan İstanbul'a sürekli.
Emre Kılınç mesela.
Basit bir örneği, basit bir örneği. Birçok şey söyleyebiliriz. Montella açısından bakın. Bu tartışmanın karşısında değilim, yanlış anlaşılmasın. Katıldığım noktalar elbette var. Hiç. Ama şimdi şöyle düşüneceksin. Milli takımın şeklini. Bir grubunuz var. Milli takım grubunuz. Bu genelde Şenol Hoca döneminde 50 idi. Sonra biraz Fatih Hoca döneminde biraz daha küçültüldü. Sen de bilirsin bunu. Bir grubunuz vardır. Yani genel seçimlerinizi oradan yapmaya çalıştınız.
Oyuncu havuzu dediğimiz.
Neden? Ahmet Kutucu'ya şunu söyleyecek. Ahmet, hatırlıyor musun? Şöyle bir setimiz var. Sen geldiğinde evet diyecek, hatırlayacak Ahmet. Daha önce vurguladığı nokta o. Birlikte çalıştığımız, bildiğimiz bir oyuncu. Yani antrenman yapmışsınız, birlikte çalışmışsınız. Orada ne istediğini biliyorsunuz hocanın. Çıkın dediği noktada nereye çıkacaksınız? Buradan paralele gidin dediği zaman neyi kastettiğini bilenlerden. Elbette Cengiz de biliyordur. Onun için bak bu tartışmaya katılabilirim. Ama hani niye bunu değil de bunu seçtin? Tercih, hocanın tercihini bizim buna saygı duymamız lazım.
Şimdi hani oyuncunun kendi takımında süre almaması üzerinden Ahmet Kutucu eleştiriliyorsa Fenerbahçe'de kadro dışı olan İrfan Can da kadroda.
Bravo, biz seninle 2 gündür İrfan Can'ın oynama ihtimalini en yüksek görenlerdeniz. Birçok kimse görmüştür büyük ihtimalle. Kanatta mı oynayacak, 8 numara oynayacak diye konuşuyoruz. Ya bunlar teknik direktör tercihleridir. Teknik direktör tercihlerinde her zaman her zaman Tümer Metin'i örnek gösteririm.
Alpay Özalan Tümer Metin'i Fatih Hoca aldı. Euro 2008'e gitti.
Tümer en iyi örneklerdi. Alpay Özalan daha önce giriyordu, çıkıyordu. Tümer Metin.
Ama artık belli bir yaşa gelmişlerdi ondan dolayı.
Tabii işte ha, evet yani bu kadar.
Ama o tecrübeyi ortaya koydurdu Fatih Hoca.
Ama çok iyi bir örnektir bu. Bunu sadece bizim ülkemizde de almayalım. Başka ülkelerden. Şimdi Hüseyin Bey Ahmet Kutucu'yu söylemiş. İşte ben Samsun'dan her birini söylerim. Sen başka birini söyleyebilirsin. Cengiz Ünder iyi bir örnek. Bu isimler üzerinden geniş geniş bir tartışma olur. Kimseyi isim üzerinden gittiğimizi tam memnun edemeyiz. Çünkü sen diyorsun ki Cengiz. İşte ben diyorum ki işte Emre. Bir yol bulamayız. Ama doğru yol ne biliyor musun?
Güzel bir tartışma.
Doğru yol şu. Hocaya saygı duymak.
Güzel bir tartışma konusu bu. Dün selam olsun sevgili Önder Özen Hoca'nın bir yorumuna denk geldim. Ligimizin diyor biraz diyor ödüllendirilmesi gerektiğini düşünüyorum diyor. Milli takım tercihi konusunda. Yani şimdi evet doğru işler var diyor ama diyor Almanya'da belli bir performans ortaya koymuş. Hollanda'da belli bir performans ortaya koymuş. Oyuncular diyor çok çabuk bu tarafa dahil oluyorlar milli takım havuzuna ve milli takıma diyor. Ama mesela diyor Göztepe'deki Arda Okan Kurtulan diyor. Çok iyi bir çıkış gösterdi. Hani bu ve bu tür oyuncuların da diyor ve ligin de bence milli takım bazında onurlandırılması gerekiyor diyor.